Baylar ve bayanlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, kaç sene sonra tam olarak bilmiyorum <laughs> ama şey yaparsam ee, büyük ihtimalle şeyini koyarım ben buraya. Ekran <laughs> görüntüsünü koyarım. Ee, eski kanala da büyük ihtimalle duyuru videosu yayınlar mıyım bilmiyorum. Üşenmezsem yayınlarım. Hani eski izleyicilerim olmaz bir zaten yayınlamasam. Zaten izleyicim de yoktu <laughs> pek fazla. Ee, The Return to Bloody Nights oynayacağız. Burada hani oyunu önceden oynadım, onu söyleyeyim öncelikle. Ee, burada ayarlarını da yaptım, hatta sesi yirmi iki yapayım da. Oyunda hafif kasmalar olur, şeyler olur. Affını affedin. Ve alt yazıları açmayı unuttum. Neyse ya. <laughs> Açarım oyun bitince. Şu anlık burayı dinlemeye pek gerek yok. Ve Spring Bonnie var. Ay hastayım. Sesim şu an nasıl bilmiyorum fakat yani ilk geceler çok çok boş oluyor ya. Bu oyunun e, ama üçüncü gece çok cidden çok şey yapıyorlar. Azıyorlar. <laughs> Arkada var. Burada puppet çıkıyor. Endoskeleton var. Buradan da e, oyunda ikinci bir Fredbear var. Onlar büyük ihtimalle eski animatronik olarak kullanılıyordu. Onları <laughs> kaldırdılar, bunları getirdiler. Şuradakine. Ya şu an oyunda mouse'um bile gözüküyor mu onu bilmiyorum. Now ya. Ya şu an bakmama gerek yok gibi duruyor ya. Öf. Hatta size hazır bunlar yokken oyunu öğreteyim hatta. <laughs> Oyunu bitirebilir miyim? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Bitirebilirsem ne mutlu bana. Çünkü e, oyun gerçekten zor ve ben bu oyunlara denk gelemem aga. Ve bu ne hakkında konuş hiçbir fikrim yok. E, oyun hakkında size bilgi vermem gerekirse yani hiç bilmeyenler için e, şu kapıları böyle kapattığınız zaman burada hemen Kapattığınız zaman jeneratör heat'iniz artıyor. Eğer ki bu e, tamamen dolarsa bir daha kapıları kapatamazsınız. Ve jumpscare yersiniz. Ölürsünüz. Ve bu ya neyse ya. Birçoğunuz bu <laughs> oyunu oynamayı biliyordur. Aa. Ne oluyor dayı? Dayı. Dayı kızın gidiyor. Koş. <laughs> Eee. Saat iki oldu ve hala bir şey yok. Hareketlenme yok. F P S'im otuz otuz ile yirmi dört on beş arasında oynayıp gidiyor ya. Haydi. Ha, Puppet şimdi çıkmaz yani. Üçüncü gece çıkmaya başlar. O yüzden bakmaya gerek yok. Duymuyorum. Ben bu oyunu beş gece oynadım ya. Ya kes de boş yaptın. Tamam. Hiçbir şey anlamıyorum zaten. Eğer e, video çekme kararı almasaydım bu kadar uzun aradan sonra oyunu oynamazdım. Hani sizle beraber oynardım. <laughs> İlk tepkilerimde ama merak etme, şu an <laughs> önüme bir jumpscare çıksa yine ilk tepkim olurdu. Yani en azından onun gibi bir şey. Hastayım. Yani iki gece oynayacağım, bırakacağım. Yani bir hedefle geldim ben. Bu hedef büyük ihtimalle gerçekleşmeyecek ama Türkiye'nin en büyük ikinci F N A F kanalı olacağım. İkinci, ikinci diyorum çünkü neyse. <laughs> En iyi arkadaşım birinci, en iyi F N A F kanalı olmayı istiyor. Ben de ikinci olacağım. Kanalını yorumlarda bulabilirsiniz. Aa, Spring Bonnie kalkmış. Gel. Hey. Aa, ikinci Spring Bonnie.
Arada şu Endo kalkar diye korkuyorum, bakıyorum da. Hani hiçbir şey yapamaz hacı galiba. <laughs> Yok, yapar yapar. No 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 no. Abi ambiyans sesleri çok korkunç. Oyunun atmosferi de güzel ya. Şu ana kadar gördüğüm en gerçekçi FNAF oyunu olabilir. Tabii Clickteam motoruyla yapılanlardan. Ha, nereye gittin? Ha, buraya gelmiş. Ya bu erken değil mi dayıcım ya? Çok erken geldin. Ya gerçi ilk gece bu gelebilir mi buraya kadar bilmiyorum da. İkinci gece <laughs> buraya geleceği kesin, onu söyleyeyim. Kapının önüne kadar geleceği kesin. Bakmama gerek yok. Aslında da. Ananı sikeyim. Şu an o kadar korkuyorum ki. E hani gelmiyordu bu? Ben bu macera boyunca sık sık Neyse. Ben macera boyunca sık sık oyun bırakacağım gibime geldi. Ne oluyor lan? Bir şey boing ediyor. Lan! Ne oluyor lan? Nefret ediyorum abi. Be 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 yapma. Orada ne boing ediyor lan? Bir şey boing ediyor. Orada kal.
Orada kal. Amını sikeyim seni. <laughs> Ne oldu lan orada? Kapıyı kapatırken altı oldu. Günaydın. <laughs> Alt. Aa. Hayalet dedektörü. Fredbear. Sen ne çirkin bir şeysin ya. Aynı Five Nights at Freddy's ikideki oyuncak anima şey oyuncak değil. Withered animatronikler gibi. Oyuncaklardan da çıktı. Onlar tatlı. Özellikle Toy Chica. Ne çirkin bir şeysin sen ya. Birinci gece bitti. Şimdi ikiye başlayalım. Dediğim dedim ve şeyi kapatmayı unuttum. Şey e, alt yazıyı açmayı unuttum. Tamam, bu gece önceki geceye göre zor biraz daha. Seni hiç dinlemeye gerek yok. Abi bir de geceler uzun ya. Ama saat ikiye daha kalkmaz galiba. Ve evet, William Afton'ı Afton'u oynuyoruz şu an. Aynı oğlum ve kızım gibi kendi eserlerimle öleceğim. Buna amına koyayım. Dayı. dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen üç. Ee, orada şu an benim mouse'um gözüküyor mu? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Bu videoda göreceğim. Eğer ki şey yapma gözükmezse bir dahaki videoyu düzelteceğim onu. Abi ambiyans sensörü çok korkunç.
Saat bir. Lan ben ben sana ben sana dokunmadım. Dokunmadım ben, kafası sallandı. Allah. Dayı ne bu ya? Çok ürkütücü bir atmosferi var oyunun. Ben dokundum bu sefer ama. Şimdi yanlışlıkla ben dokundum ama buna şey e, Fredbear'e ben dokunmadım. Spring Bonnie'ye ben dokundum. Ya siz mümkünse yatın, hiç gelmeyin ya. Saat bir. Abi. Evet hastayım. Ee, kalkar şimdi biri. Spring Bonnie kalkacak. İddiaya varım. Bence ilk önce Spring Bonnie kalkacak. Ama kalkmasın. Otur sen. Hani oyunun ben üçüncü gecesine kadar oynadım. Kalan beş geceyi ben ee, şey <laughs> hileyle geçtim. Oyunun save dosyasına girdim. Ama oyunu bitirebilir miyim bu arada? Gram hiçbir fikrim yok. Aa, bakayım. <laughs> Ananın amı. Edo kalkmış. Yatmış. Akıllı ol. Abi bu da çok korkunç ya. Tipe bak.
Tabii bu birinci gecede direkt saat on ikide de kalkabiliyor. Merak ediyorsanız <laughs> Taner Taner'in şey kanalına bakabilirsiniz. Link aşağıda dostum. Ne, ne duruyorsun? Hani gerçekten <laughs> benden benden değilsin neyse ya. Ne lan bu? Ya ne bu ya? Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum da. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda almışız şu self-decoy monitörün üstündeki. Ha siktir. Şu an mouse'um gözük gözüküyor mu gözükmüyor mu videoda hiç bilmiyorum. O yüzden şey yapıyorum. Konum veriyorum. Bu arada ben oyunun üçüncü gecesine kadar geldim dediğim gibi. Sonra kalan iki geceyi hileyle geçtim. Hani o yüzden yorumlarınız benim için çok önemli. En azından nasıl oynayacağıma dair şuna bu nuba bir yardım. Ya abi gelmiş ya. <laughs> Ama gelmeyeceğim. Ananın amına. Ananı sikeyim ya. Gitti. Hadi. Saat dört. Gelmesin. Biriniz, hiçbiriniz gelmeyin. Fredbear gelmiyor galiba ya. Aynen Fredbear, sen otur. Sen gelme ne olursun. Ananın. Abi bu arada sesi geliyor. Geldiği zaman belli ediyor kendini ya.
Evet. Ya Spring Bonnie sen de çok çirkin bir şeysin ya. <clears throat> Bir kere ben amına koyayım buranın sahibi değil miyim? Ben burada niye çalışıyorum ya? Param mı yok benim? Bir kere burada güvenlik tutmanın ne manası var ki? Amına koyayım. Kap kapıyı kapattım yanlışlıkla, ondan korktum. Geldi. Amına koyayım ya. Yine korktum. Ses veriyor. Bir de giderken kapı... Aa. Ah! Good morning. O kadar mutluyum ki. Evet, Spring Bonnie. Allah senin cezanı versin ya. Abi kim tasarladı sizi ya? Şaka maka harbiden de çirkin ya. Şimdi Taner'in demesine bakılınca bir an şey yapmadım da sonra hakikaten de çirkinmiş. Taner'in kanalının iki <laughs> linki aşağıda. Tipe bak. Neyse. Ee, Wednesday, Thursday, Friday. Ee, o zamanki ikinci bölümde e, Wednesday'den dizi olan değil. <laughs> Neyse çarşambadan devam ederiz. <laughs> Sonra Thursday'i oynarız. Friday, bir daha ondan sonraki videoda da Friday'i, bir de Saturday'i oynarız. Sonra challenge varmış. Bunlara ben gelemedim bu arada. Neyse. E, ilginiz, e, yorumlarınız ve ilginiz bağlı buna. Yani bilemiyorum, belki iyi olur, kötü olur. Hani biliyorsunuz ben zaten hani eski takipçilerimden <laughs> bahsediyorum. Yoktu da neyse. Ee, ben iyi bir bilgisayara sahip olan biri de değildim. Şu anda değilim. Ama bu e, videoyu çekebilecek kadar iyi bir bilgisayara <laughs> sahibim. Hani o yüzden ilginiz şu anda çok önemli. Yani ona göre devam edeceğim. Neyse dostlar. Ee, teşekkürler izlediğiniz için. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hani beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Serdar yüz kırk altı yapayım mı? Yüksek çözünürlüklü kalma dileğiyle. Hoşça kalın.